Öncelikle bu akşam bir çekilişimiz var. Çekilişte TAKADER ürünlerinden kazananlara armağan edeceğiz. Bu ürünlerimiz neler? Bir masa saati, anahtarlık ve geçtiğimiz sene burada gelen arkadaşlarımıza tanıttığımız Tarihin Sessiz Tanığı Bir Binanın Anlattıkları adlı belgesel. Çekilişe katılmak isteyen arkadaşlar TAKADER standına gidip sadece isimlerini yazdırmaları yeterli. İsimlerinizi yazdırdıktan sonra çekilişe katılabilirsiniz. Bu arada bir hatırlatmada bulunacağım. Dernek üyesi olan öğrenci arkadaşların staj başvuruları için yardım alabilmeleri açısından TAKADER standına bir başvurmaları gerekmektedir. Bu konuda dernek üyesi olan öğrenci arkadaşlara yardımcı olacağız. Daha sonrasında bunun sonraki adımı iş bulma konusunda bu arkadaşlarımıza yardımcı olmak olacaktır. Şimdi hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum ve sizleri müzik dinletisiyle baş başa bırakıyorum. Hepinize iyi eğlenceler.
Nerede adınızı yazdıralım?